Bu tarafa mı? Gitmesem olmuyor mu? Olmuyor mu yani? Bir ufak bir şey yani. Lan. Ne oluyor lan? Doğum aşamasında mıyız? Bu ne? Merhaba. Kimse var mı? Bardağa bakıyorum galiba. Ben bir bebeğim.
Hey, sweetie, did you finish your drink already?
Hey tatlım, içeceğini hala bitirmedin mi?
Uh, careful.
Aa, kırdı.
It might break. <laughs> Now it'll only be a minute.
Kırdık zaten.
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
Pastanın mükemmel olduğuna emin olmak istiyormuş annecik. Oyun oynayabiliyor muyuz? Yakala anne.
Mm-hmm.
Şöyle.
Let's see.
Bir. İki.
There and there.
Olmuyor mu? Oyuncağım düştü anne.
Perfect.
<laughs> Küçük bebek R P'si.
Oh, look at you. You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Teşekkür ederim anneciğim. Ben de iyi kaptırdım arkadaşlar kendime.
Happy birthday, sweetie.
<laughs> Eyvallah. Mutlu yıllar.
Wow, two years today.
Ha, iki yaşındayız.
<laughs> Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake. Chugga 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 choo choo.
Çakır çakır. <laughs> Uçak geliyor.
Here it comes through the tunnel. Choo choo.
Küçüğü. Ne oluyor lan? Annemiz niye korktu?
Uh, I'll be mm, right back.
Hemen döneceğim. Ne oldu anne? Neden bu kadar korktun? Ne oluyor lan?
What are you doing?
Ne oluyor? Niye ekran titriyor? A- Arkadaşlar bir şey oluyor. Ne oluyor? Bağırışma çağrışma duyuyorum şu anda. Ekran çok kötü oldu. Anne çok korkuyorum.
Hey, you.
Hı.
<gasps> Look what I found.
Ne buldun?
I wonder what it is. Why don't we go upstairs and find out?
Hadi çıkıp öğrenelim ne olduğunu. Al beni kucağına.
Oh my, <laughs> how much cake did you have? Mm-hmm.
Neye bakıyorsun? Niye etrafa bakıyorsun öyle? Oh, öpüldük de. Ne oluyor lan? Bu nasıl bir oyun? Tamam, korku oyunu olduğunu biliyorum da yani. Bir öyle bir böyle ve arka kararıyor şu anda.
Yani en fazla bu kadar bakabiliyorum bu arada arkadaşlar etrafa. Karanlık bir şey geliyor arkamızdan. Müzik de başladı. Dın dın diye. Ben biraz fazla mı açmışım sesi? Size ne kadar geliyor bilmiyorum ama. Şurası mutfak gibi. Ama yo, daha önce geldiğimiz yer mutfaktı. Bura banyo o zaman. Böyle ucundan gördüm çünkü. Anne. Odamıza geldik.
Here we are. Hmm. Well, let's see what's inside. Maybe it's a new toy.
Hadi göster bize. Göster anne.
Uh,
Ve oyuncak ayı.
okay, sweetie. Be a dear and play for a bit. Mommy will be right back.
Arkadaşlar şimdiden söylüyorum, bu kadında bence bir şey var. Bak telefon çaldı, yüzü düştü, böyle bir kötü kötü oldu. Yürüyebiliyor muyum? Yürüyorum. Güzel. Nesneleri tutmak için sol kliğe bas. Tuttum. Atabiliyor muyum peki? Sağ klikle de atıyormuşuz. Böyle önümüzü açıp çıkmaya çalışsak. C ile emekliyoruz. Emeklemek yürümekten daha hızlıymış bu arada arkadaşlar. E normal yani. Çünkü küçük bir bebeğiz. Yani yürümemiz o kadar iyi değil. Hop. Koşuyorum. <laughs> Aynı yeğenim gibi koşuyor. Ne oldu? Düştük. Ha, yoruldu. Benim böyle küçük bir tane yeğenim var. Erkek. Aynı onun gibi. Sandıkları açmak için basılı tut ve hareket ettir. Ayağa kalkabiliyor muyum? Kalktım. Hop.
Hey, you found me.
Evet, buldum seni.
My name is Teddy. Nice to meet you.
Teddy. Ben de memnun oldum.
What's your name?
Bizim adımız ne acaba? Ee,
Not much of a talker yet, eh?
yani iki yaşında olduğu için olabilir.
Let's play a game.
Hadi oynayalım. Şöyle emekleyeyim ben.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Pembe fili saklayacaksın.
Come here. Turn around and cover your eyes.
Gözlerimi nasıl kapatacağım? E, otomatik kendi ayağa kalktı. Gözlerini kapamak için E S C tuş-, tuşuna bas. Bastım.
Şimdi devam edelim geri.
You can look now.
İşte şimdi bakabilirim. Nerede? Buraya mı sakladın? Evet. Şu.
Colder.
Soğuk diyor. Oyuncak tren. Küçükken en sevdiğim şeydi.
Warmer.
Bende yoktu ama. Yani oyuncak trenleri severdim. Ama benim hiç olmadı yani. Arkadaşlarımın falan vardı.
Getting warmer.
Isınıyor. Buna mı sakladın o zaman?
Even warmer.
Daha sıcak. Bu mu? Açamıyorum. Bunu çekebiliyor muyum? Çekebiliyorum.
Colder.
Ben nasıl bir bebekmişim ya? Bayağı da güçlüyüm.
Super warm.
Çok sıcak. İçine mi saklandı? Ama burası çok karanlık. Girmeyelim ya. Olmaz mı? Hadi girelim, tamam.
Colder.
Hayır, kapatma, kapatma. Açamıyorum da geri. Hı. Açtım. Yüzüme kapatma.
Still cold.
Buldum.
<laughs> You found it.
Alamıyorum ama. Aldım. Al.
Wow. Is that a music box? Does it work?
Müzik kutusu mu? Nerede? Ha şu. Hop, koşuyorum. Tamam, çok yorulduk. Şunu çekip alabilirim. iki yaşında bir bebeğiz arkadaşlar biz. Ama güçlüyüz de işin garibi. Ya tamam. Bu kadar güçlü olmamız normal de. Ama sanki tek eliyle çekiyormuş gibi de geliyor. Dur, çıkacağım üstüne. Hı. Heh, müzik kutusunu. Bunları da çok severdim ya.
That's a nice melody.
Yine bende yoktu böyle müzik kutusu falan. Böyle şeyde falan görüyordum ya. Ee, televizyonda falan görüyordum bunları. Teddy. Seni kucağıma alamıyor muyum? Tam müzik kutusuna baktık. Ne yapmamı istiyorsun bundan başka? Hı, kurabiliyorum bir dakika.
What's this?
Yok. Kurulmuyor da. Neredesin?
Five thirsty animals upon a dry, dry hill. We could use a drink, they sang and started to drill.
Kupkuru tepe üzerinde beş tane hayvan.
Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well.
Bir şarkı benzeri bir şey söylüyor arkadaşlar. Ninni benzeri.
Yok, alamıyorum. İçinden bir şey. Neredesin sen? Ha, buradasın. Buldum seni.
Does it run? How do you start it?
Çalışıyor mu? Evet, bak şuna basıyorsun çalışıyor.
Round and round and round.
Dön ve dön ve dön.
Hey, pick me up and carry me on your back.
Çekmeceleri açmak için. Tamam, onu biliyoruz zaten.
I want to show you something.
Seni sırtıma alayım. Gel.
Need someplace very dark.
Çok karanlık bir yer biliyorum. Tam da şurası.
Your closet.
Tam üzerime kapatıyordum bu arada sen burayı.
It has to be darker. Shut the doors completely.
Kapağı tamamen kapat. Kapattım.
Good. This will do nicely.
Güzel, bu işimizi görür. Tam da niye beni karanlığa hapsettin?
There are no monsters in here.
Umarım burada canavarlar yoktur. Umarım.
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
Korkarsan bana sıkıca sarıl diyor.
You might feel a little bit safer.
Kendini biraz daha güvende hissedeceksin diyor. Teddy'ye sarılalım. Bastım. Ha, sarılıyoruz. Teddy. Ha, ışık yayıyor Teddy. Karanlığı aydınlık hale getiriyor. Ne lan? Hey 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 hey. Ses çok yüksek <laughs> bende bu arada. Arkadaşlar bağırsa kusura bakmayın.
We're supposed to be here. We must be careful.
Dikkatli olalım bence de, evet.
Like this.
Ama ne, ne tarafa gitmem gerekiyor? Bu tarafa mı? Gitmesem olmuyor mu? Olmuyor mu yani? Bir ufak bir şey yani. Lan. Korktum lan. Ayıp değil mi? Küçücük çocuğu korkutuyorsunuz.
Did you hear that?
Duydum duydum.
I think something's coming.
Bir şey geliyor galiba. E, açamıyor muyum kapağı?
<laughs> There you are.
İşte buradasın.
What are you doing in the closet?
Bilmiyorum.
Oh, are you playing with your new friend?
Ayı Teddy soktu beni içeri.
Hello, Mister Bear. Nice to meet you. How are you today? <laughs> You've got to stop hiding from Mommy.
Annecikten gizlenmeyi kesmelisin.
I hope you had a good birthday, hun. <sighs> Mommy would be very sad if you didn't.
Ama sen beni yalnız bırakıyorsun ki. Sen nasıl annesin?
And now it's time for bed. <laughs> If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Kandırma beni. Arkadaşına daha fazla oynarsın diyor.
Every little boy and girl are sleeping now, all over the World, and they're waiting just for you. We shouldn't keep them.
Hadi tamam uyuyalım hadi. Küçücük çocuğuz zaten.
Good night, hun.
İyi geceler anne.
Sweet dreams.
Bu arada arkadaşlar bağırdıysam kusura bakmayın. Ben de sesler biraz fazla yüksek. Kısmadım bilerek. Daha net bir hissedeyim diye. Bir de oyunun beş nokta bir ses özelliği var. Lan ne oluyor? Onu da aktifleştirdim. Sesler belki daha iyi olur diye. Bir tek annemizin sesi kötü. Ne oluyor acaba ya? Lan? Oyuncağımı bırak. Teddy? Ne oluyor lan? Oyuncağımı götürüyor. Hayalet mi var yoksa? Lan beni de götürüyor. Ne oluyor? Düştük. Işık gitti. Dışarıdan bakmak için Q ve E. E, E'ye basıyorum. Q'ya da basıyorum. Olmuyor. Arkadaşlar Q ve E çalışmıyor niyeyse. Köşeden gizlice bakamıyorum. Kapıyı açmam gerekecek. Hadi ayağa kalkalım. Ee, çok gergin olmaya başladı bu. Bu oyun niye böyle oldu? Tamam korku oyunu ama ya, niye böyle oldu? Böyle emekleyelim, daha hızlı gidiyoruz. Anne. Mouse biraz hızlı da kalmış. Ne oluyor lan? Help me mi? Açamıyorum. Kapağı açamıyorum. Lan! Çık! Ağlıyor bebek ağlıyor. Ben, benim dışında başka bir bebek mi var? Şunu çekelim, şunu çekelim. Heh. Ne oluyor arkadaş?
Thank you.
Anneni bulmamız lazım.
Sen neden buradasın? Tamam annemizi bulalım da. Ya sen bana ışık ol. Seni kim götürdü? Neden buradasın? Niye böyle? Aç şurayı.
Shh. We have to be very quiet. We can't let it find us.
Çok sessiz olmalıyız. Bizi bulmamalı. Neyse arkadaşlar, ben burada bitireyim. Biraz video uzun olacak galiba. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bu arada yorumlarda yazın. Siz korktunuz mu? Ne kadar korktunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.